Bunu nasıl banlamazsın abi sen ya? Bunlarla da etim dişim kemiğim çıkana kadar da dövüşeceğim yani. Maçı da vermeyeceğim. You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. Don't waste your time, no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they get in millions. They block in your vision. Y'all, you listen to that you cause you hold the power as long as you're dreaming. Böyle girelim, böyle girelim, böyle girelim, böyle girelim, böyle girelim. Abi neden gümüşten çıkamıyorum abi? Gülüm gümüşten çıkamıyorsan bir ince atayda kendinde araman lazım. Mentalini sağlam toplu <laughs> düzgün oynarsan gümüş çıkamayacağın bir elo değil. Bak bazı kardeşlerimiz elo'ya düşüp gold'da sıkışıyorlar. Ona bir şey diyemiyorum yüksek elo'dan alamın gelip gold'da maç kaybettiğini gördüm ben e mental patlamasından kaynaklı. Ama ha hani gümüşten çıkamıyorsan orada senin kendini birazcık şey yapman lazım. Mentalini böyle bir toparlaman lazım. Yeni şampiyonlar denememen lazım. Elinin hakim olduğu, sadece bildiğin şampiyonları oynaman lazım. Ondan sonra metadaki güçlü şampiyonları oynaman lazım. Kolay şampiyonlara kaçıp e, hızlıca win almaya çalışman lazım. Mesela hep şunu e, ön plana alman <laughs> gerekiyor. Objektif yapacağım. Güçsüzleyine gank atacağım. Ondan sonra Rift'e odaklanacağım. Her rift'i bulduğumda en güçlü lane'im neredeyse oraya götüreceğim. Rift'i açacağım. Sürekli kule yaracağız. Bunu yapman lazım. <laughs> <laughs> Silas mid'e geldi. 2 mid. Let's go. Neden öyle yapıyor? Az önceki top lane ya bu. Aynen sen de bas. Silas yayındayım. Kaydı yollayacağım. Gir bak Elijah. Direkt ban Direk Direkt direkt chat bunu göndereceğim bak. Açtım abi şu anda da ekstradan buradan da kayıt açtım. Taba da bas abi. Taba bas. Taba da basalım. Adamı da göstereyim. Bilbo bakın. Bunu da artık Rito anlamıyorsa chat. O da Rito'nun yani. Bizim diyecek bir şeyimiz yok. Adama bakın. Adam iki mit yapıyor. Kaydı da şu an kapatıyorum tekrardan. Kapattım abi. Az önceki sahneyi göndereceğim. Maçımı da incelesinler. Bu maçtan sonra direkt olarak e, ee, ticket atacağım abi. Bu konuyla ilgili direkt ticket atacağım. Direkt yazacağım diyeceğim ki bakın diyeceğim böyle böyle. Ben diyeceğim her gün LOL'de içerik üretmeye çalıştığımda bu şekilde kanserleniyorum. Böyle devam ederse diyeceğim ben de oyunu bırakacağım. Ki zaten yakındır chat böyle devam ederse. Baksanıza abi böyle bir şey yok. Terbiyesizlik yani yaptı şu an. Oyun kaybetmeye çalışıyor. Haksız mıyım? Oyun işte oğlum ne güzel oynanıyor ya. Niye yani stres yapıyorsun insanları burada? Korkuyor olabilirsin, yenileceğini düşünüyor olabilirsin lane'de adama karşı. Ama yani yaptığın insanların oyununu, vaktini gasp etmek. Ne durumdasın Adro? Tecrübede gerideyim baya. İki dalga aldığı için. İki daha kaldı. Göndereceğim ya bu arada. Yok ben işte sonradan oynadım ettim falan umurumda değil abi. Göndereceğim yani yapamaz. Az önce de çünkü bu adam bu tarz oyuncuların banlanması lazım. Bu tarz oyuncular banlanmadığı sürece oyunun gideceği nokta bu arkadaşlar. Az önce de geldi çocuğun hero'sunu banladı yani. İyi bu elde banladı. Bu elde banladı değil mi hero'nun? Bu elde banladı. Suçumuz mid salmamak. Yazık günah yani arkadaşlar diyecek bir şey yok. <laughs> ya işte ama bu maçı kaybedeceksin yani anladın değil mi? Demin mesela deminki maç vallahi sinirimden ağlayacağım yani o kıvama geldim. Yemin ederim chat. Ya yani var ya bak niye sinirimden ağlayacağım biliyor musunuz? Ben normalde agresyonu tuttuğu zaman hani böyle hayat bütün enerjisi çekilen giden böyle stresli bir adamım. Hayır beni normalde sal hiç böyle bu tarz böyle sok olaylarla uğraşmayın tamam mı? Hep gülerim abi. Hayat enerjimi hiç bir şey çekemem. Bu oyunun çektiği kadar hiç bir şey çekemem hayat enerjimi. Ve ben anlamıyorum böyle bir community nasıl olabilir ya? Bunu nasıl anlamazsın abi sen ya? Sen ya abi benim böyle bir oyunum olacak tamam mı? Mahvetmelerine izin vermem ya. Oyunun mahvolmasına olmasına izin veriyor ya Riot Games. Ben buna kızıyorum abi. Bundan milyonlarca var. Ado sana geliyor vardı bu, bu. Gördüm. Bu adamdan Bu adamdan milyonlarca var. Kimse bir şey demiyor. Benim her maçımda ya ben burada oturmuşum. Sizlerle keyifli vakit geçirmek istiyorum chat tamam mı? Ama benim her gün yaşadığım bu. Az önceki maç şöyle oldu. Bu maç şöyle oldu. Abi yeter daha salın oynayalım anasını satayım ya. Dur besliyor galiba abilerek. Kasıl bomba şimdi baş. Tabi canım besliyor tabi canım. Beslemez olur mu ya? Yeter artık. Vallahi bıktım ya. Yine. bilerek değil yani. Kolsuzluğun ölüyor. Ya chat canınız yerim de yani bu gidip adamı adresine gidip dövmek falan değil yani mesele. Mesele ne biliyor musunuz? Mesele bu adam da değil abi. Mesele Riot Games'in kendisi ya. O reportlama sistemini botlar okumamalı abi. Yanlış anlamasınlar ama bizim ülkemiz bunu kapasite olarak el vermiyor yani kabullenemiyor adamlar bunu. Türkiye'de raporlama sistemini botlara okutamazsın abi. Canlı kanlı insanlar okumak zorunda. Burada her gün herkes birbirinin anasına bacısına kayıyor ya. Ne bot abi botlarla bizim işimiz yok ya. Yok adam bak koşup koşup ölüyor abi tatlı elinde ya. Sen nasıl bizim yani raporlama sistemine bot koyuyorsun? Biz o kadar gelişmiş bir ülke maalesef değiliz abi. Değiliz yani. Ben bu geri zekalı adama laf anlatamam abi. Tam sakinleşmeye çalışacağım. Bak bak tipe bak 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 tipe bak. Riot sen de bunu banlama ama tamam mı Riot? Banlama sen de bunu. Sen de bunu bamlama yani. Sen de bu adamı banlama. Bu adam oynasın yani bu oyunu. Oynasın bu adam bu oyunu. Zaten şurada kaldı Türkiye'de epitopu topu 3 tane falan League of Legends yayıncısı kaldı. Ondan sonra 4 tane 5 tane pardon 4-5 tane YouTuber kaldı. 8-10 tane de yayıncısı kaldı. Sen bunları banlama. League of Legends kategori Türkçe'ye tıkladığın zaman da yakında kimseyi bulamazsın abi. Böyle abi oyun böyle. Oyun böyle yani. Bu adam ban yemeyecek bu arada. Bu adam bir sonraki oyununda da ban yemeyecek. Bu adam böyle oynamaya devam edecek arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu adam böyle oynayacak. Seni, beni, Adro'yu, bizim gibi insanları, akşam işten gelmiş adamı, sevgilisiyle kavga etmiş kafa dağıtayım diye oyuna giren adamı, herkesi trolleyecek. Bu adamın olayı bu yani. Bana gelmiyor değil mi Adro? Yok yok. Çarpım yok çünkü ya. Ben sana geliyorum bu arada koşa koşa. Flash yok Victor. Yüksek ihtimal Kane sana gelecek. Bana baitleyebilir misin? O tarafta oynayacağım. Ulti atmaya geliyorum. Ney var onun? Lane'i itebilir misin? Flash yok. Ultisi yok. Lane'i it abi. Gittim. Bura abi. Vurdum. Güzel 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 güzel. Bitti abi sen al farmla düşsün. Bir laka sökelim birazcık toplamamız lazım. Yüksek ihtimal klet bu tarafa doğru şey yapacak. Koşacak ama şey yok ultisi yok sesini duydum demin ulti bastı az önce. Yani. Çıkalım istersen A, zorlamayalım. Tamam, tamam. Reset ben al. Şimdi. Reset al çünkü adam gelecek tempo kaybetmeyelim belki taşırız. iki kişi bilmiyorum. Deneyelim yani şansımızı. Sen bir şey yap. Ee, benim ormana girmişler. Benim red miydi lan demin üzerindeki? Girer tabi abi klet şurada oynuyor oyunu. Rahat rahat girecek adam buralara. Tamam. Okey. Okey. Biz de şey... Aa bitme ne olursun tarayıcımın süresi bitme. Güzel. Chat'in açık mı? Güzel. Nasıl chat'im açık mı? Açık. Bu oyundaki yazanları görüyor mu? Ela ne, ne diyor? Ghostluk sıkıntı oluyor mu? Ne diyor? Golemlerden sonra bota gel vadiden çıkıyor. Kanka. Riot'a yollayacağım maçı direkt. Devam. Maçı direkt Riot'a olacağımızı bilmiyorlar bu arada. Bunlar da kaynadı arada. Yalandan yere çocuklar da kaynadı arada. Adro. Geliyorum. Geçemiyorum abi Victor'un kapanından dolayı. Güzel, güzel, güzel. Güzel chat. Görüyorsunuz değil mi bak? Bak görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi bak? Görüyorsunuz. Elijah kankam sıkıntı oluyor mu? Diyor. Babasıyla yaşadım. Danyo'nun babasıyla yaşadım. Haberi yok. Elijah kankam diyor bana. Nasılsın diyor. Yayını izlemek ghostlamak ayrı bir zevkli diyor. Ghostladık sıkıntı oluyor mu? Riot bak bunları gör ama bunları banlama. Banlama bunları ama. Ben sana göstereyim de. Sen bakmıyorsun çünkü ben göstereyim sana ama sen bamlama. Ben elimden geleni yapayım. Ben üstüme düşen görevi yapayım topluluk adına ben yapayım ama sen bamlama. Ben topluluk adıma üstüme düşen görevimi yapacağım abi ama sen bamlama özgürsün ki zaten bamlamayacaksın yani. Biliyorum. Ya senin kankana sokarım şimdi Denyo. Kanka diye gelmiş bana ya. Mute'u YouTube'a. Gireceğim Adro. Tamam. Bunun niye ruhu çıkmadı bana şu anda mesela? Ne alaka? Asist aldım. Bilmem. Bu dün de oldu bu arada hatırlıyor musun Akali maçında? Evet evet evet, evet. oldu. Sol oldu. Kestik Adro. Evet. Şey geldi. Vuruyorum. Vur abi. Abi dönüşürken bir hasar almaz oluyorum. Ben dönüşüyorum ya. Hasar almazım. Baga bakar mısın ya. Ya bu ne abi chat bu ne ya. Abi atsın hasar almazım. Ben dönüşüyorum abi. Dönüşürken hasar almazım yani. Hiçbir şey atamaz bana. Ignite atsa belki gideceğim. Nerede bu salak bunu ben bir kapatayım abi. Boş insanlarla benim işim yok. Bunlarla da etim dişim kemiğim çıkana kadar da dövüşeceğim yani. Maçı da vermeyeceğim. Öyle bedavadan arkana ya. yani öyle konuşamayacaksın. Maçın sonunda da bak sana bu hareketi yapacağım bak. Götüne girsin kardeşim diyeceğim bak. Bekle arkana yaslan. Elinden gelen tryhard'ın da en iyisini en kalitelisini çıkart. Çünkü ben çıkartacağım sana biraz daha. Ama tryhard mı çıkartırım başka bir şey mi çıkartırım görürsün. Al, o Drake var. Geliyorum. Gel direkt çünkü direkt açık oynuyoruz yani oyunu. Çok güçlüyüm. Hiçbir şey yapamıyoruz. Gel gel. Gel direkt açık oynuyoruz yani oyunu çünkü. Onlar da izleyerek oynadıkları için. İzleyerek kazanamamak daha komik. Aynen, daha komik değil mi? Aynen böyle işte cringe'de en kötüsü. Takımda bir kişi bilerek fitliyor, bir kişi gitmiş alacağımız hero'yu anlamış. Ona rağmen maç kazanamıyorsun. Yani cringe'liğin en üst seviyesini yaşıyorsun. Elce kankam izliyor, sıkıntı olmuyor değil mi? Rift'i aldıktan sonra taplayına gel pezevenk. Küçük yani internet kafede chat. Döverlerdi abi. Döverlerdi Counter Strike falan oynarken ekran yapanı döverlerdi. Al dur adamsın lan sen. Gelin lan efendim. Sen adamsın lan sen. Adamsın bu, sen. Şimdi canım tamam, bir olur, olur, gelir olur, olur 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 öyle. Olur öyle. Olur öyle. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben oldum bu arada. Stres yaptım falan farmı bıraktım ettim birazcık. Yapamadım, edemedim vesaire de şu an toparladım birazcık kendimi. Şimdi keseceğiz kardeşim bunları. Bunları şimdi keseceğiz. Mermiye geçtim. Sen benim mermiyi biliyorsun. Kardeşim valla mermiye geç. Bozukaya geç. Artık RPG mi atarız? Füze mi atarız? Roket atar mı atarız? Ne atarız bilmiyorum Hı, ama. Uysa bitsin evlerine teslim göndereceğim. Artık geçelim bir şeylere. Sıkıldım yani. Bu tarz karaktersiz insanlarla oynamaktan sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Çek onu ya. Onu bir çek gülüm ya. Onu bir çek ya. Onu bir çek kardeşim benim ya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel. Gel ben sana göstereceğim kardeşim bak makine nedir nasıl oynanır göstereceğim gel kaçma gel gel aslan parçası Elijah kankam rifte misin Elijah kankam gel Gel oğlum gel rifteyim gel Gel değil. Vur lan. Adamın dibisin lan Kayısa. Vur oğlum. Helal olsun bu arada. Bizim çocuklara da helal olsun. Kayısa gerçekten ellerine sağlık. Harbiden sakin. ellerine sakin. sağlık yani. Sakin. Onlar izliyorlar mı konuşuyorlar mı bilmiyorum. Onların mutelerini açalım. Harbiden bunlara eller olsun arkadaşlar. Sinirden elim ayağım titriyor ya bakmayın. Viktor olduktan sonra normalde dönüp onu da keserdim de rea atıp. Sinirden elim ayağım titriyor yani. FF canları çalıyor diye. Adamsınız lan siz. Beyiziniz FF diye anlıyor. Ölme lan. Sıkıntı yok. Gunsa bitti. 4 kişi atladılar üstüne. Okey. Şu an çok güçlü geleceğim Beyza. Ben şu an baya baya ya baya baya yani böyle bir yargı modundayım. Bir team fight'ta penta atarım öyle diyeyim. Kled line level'ım zaten bedavadan XP kasan adamla. Gel Ol oğlum. Ah be. O kadar agresif, agresifim ki, ki şu an bak o kadar agresifim. Yani en agresif oyunu oynuyorum ben. En abi. agresif oyunu oynuyorum ha. O yüzden hata çok yapacağım. Şimdiden kusura bakmayın yani çok agresifim çünkü. Kısın abi sesimi bağırırım. Bağırma ne demek? Robot değilim ki ben etten kemikten insanım. Herkes beni ghostlarken nasıl bağırmayayım? Bağıracağım tabi yani. Vur be oğlum. Vur be koçum. Senin canını yerim. Treşe de yardım et. Kaysa nerede öldü? Kaysa'yı koruyamadık. Şunu bir verelim abi. Şunu bir verelim. Şunu bir gelelim şuradan. Şurada. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika chat bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Aldır ben siz ölüyorsun hep Drake vakti geldi. 42 saniye. Geleceğim yetişeceğim. 10 level çocuk hayla hayla. 10 level hay Allah. Bu çocuk şeye dönüşmüş. Aldım bu arada ya. Bu Darkin'e dönüştü ama bende şey var şu anda. Cellat aldım elimde cellat var. Kaç saniyede uyuyorsun? Tamam. 20 saniye sen 7 saniye kaysa. Okey. Okey. Öyle param var ki. Bombardıman da bitiyor. Ya öyle sinirliyim ki elim Çok ayağım nasıl kaldım. titriyor biliyor musun sinirden? Bak chat, elim ayağım titriyor sinirden yani şu anda. Böyle oynamaya çalışıyorum bu oyunu. Biliyorlar yerimi falan biliyorlar benim. Yerimi yorulumu biliyorsunuz ama adam değilsiniz be oğlum. Adam değilsiniz adam. Gel. Gel kardeş yerim yurdum belli gel. her yani takım farkı olmasa yazıyor. Karşısındaki adam bilerek Dur lan, besledi. önündeki adam bilerek besliyor hala ve aynı da hiçbir şey <laughs> yapamıyor. Taşıyamıyor. Ya itin köpeğin lafını okuma Adro siktir et. İtin köpeğin lafını okuma karşısında bedava besleyen adam var ona rağmen izliyor hiçbir şey yapamıyor yani. Üstümüze koşarsın ama altta kalırsın kardeş dikkat et. Adro devam. Aldo devam fighta doğru, fighta doğru, fighta doğru. Gel fighta doğru. Bunlar. Al bunları tost. Fighta doğru kardeşim. Selamun aleyküm beyler. Bizim çocuklara vuruyor musunuz? Selamun aleyküm kardeş. Selamun aleyküm kardeş. Gel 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 kardeş, gel. Gel kardeş, gel. Gel selamun aleyküm. Ya. Ya kardeş. Al dur sakın geri vites yok. Direkt geri direkt kuleye yapış yapış yap, yapış, yapış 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 yapış. Çıkalım şimdi aldur, Aldo çıkalım. Aldo zorlama. Bırak o çocuk ben ölecek ben zaten çıkıyorum. orada. O Biz ölecek. çıkalım. Red Watch da alayım ya da tamam, bunu gel, sen gel, al. Gel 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 hiç fark etmez gel. Kimin aldığını hiç benim yok. Yokmuş. Ee, bizimkilere rest rotasyon yapalım. yap. Bizimkilere rotasyon yap. Kayısı öldü mü? Kayısı öldü. Çabuk reset. O öldü. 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 Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu çok ayıp bir şey chat bak. Bu gerçekten karaktersizliktir yani. Bu gerçekten karaktersizliktir. Ben zamanında bakın. Ee, Ferit'in bir tane ghost'u vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Çocuğun ikini. PUBG oynarken Ferit'i ghostluyordu. Millet gülüyordu eğleniyordu. Diyordum ki ya bu adama niye gülüyorlar ha? Bu adam komik bir şey değil. Ferit'e bakıyorum adam sinir krizi geçiriyor. Ki davasında yüzde bir milyon haklı. Çünkü adam orada bir içerik sunmaya çalışıyor. Adamın içeriği katlediliyor tamam mı? Aynı şey abi. Ya bu şerefsizlik bu adilik yani. Bu başka bir adı yok bunun. Adı bu satıyor bu arada abim. Öldü. Sen satıyorsun abim de. Bak gel gel. Gel ben sana öğreteyim oğlum gel. Gel ben sana öğreteyim ya abi. Gel ben sana evet. bir öğreteyim kardeş gel ya. Gel arkana bir yaslan gel. Gel Elayca kardeş diyordun gel. Gel bir daha da hadi gel. Gel baban yaşında adama kardeş diyorsun gel. Eyvallah. Size de VP. Mid senin iyiymiş abi ya Bunlar, bunlar böyle adam bak bunlar var ya. Ama. Bak bunlar adam. Yat kardeş. Vur kardeş vur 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 sokma beyze vur kardeşim vur bunu beyze sokma ya yardım geliyor ne güzel bu var ha. Gel lan buraya gel. Gel oğlum buraya gel. Gel oğlum buraya gel kaçma kaçma Beyzine kaçma kardeş gel buraya gel. Gel nereye kaçıyorsun gel. Gel. Ya adamı böyle motor ederler işte gel. Al vur şunu kafasına ya vur oğlum vur. Vur Beyze saklanıyor bak bak bak. Beyze girip girip bak, şey Beyze girip, girip çıkıyor. Ne oldu lan? Ne oldu ha? Ezik. Let's go. Yazacağım kolay da yazacağım şimdi. Kolay yazacağım. Elijah rift alıyorsun kardeşim yoksa topa açacaksın rifti ya? Gönlümden kapını açacağım. Sonra bize gel Elijah. Kapını açacağım kardeşim. Rifti geleceğim kapını açacağım ya. <laughs> rifti aldıktan sonra bize gel. Al geldim kardeş ne oldu? geldi next next. Böyle bir şey yok ama ya. Vallahi çıldırdım ya. Vallahi billahi çıldırdım ya. Sıra girme denemesi başarısız ol. Oyunu bozduk. O kadar yok etmişiz ki oyunu. Bir, bir dakika bir dakika bir, bir, saniye bir saniye bekler misin? Bir saniye bekler misin? Bir saniye bekler misin? Bir saniye bekler misin? Ben ya vatani görevimi yapacağım şu anda chat. Bir saniye arkadaşlar vatanı gönder. Bir bilet atalım abi biz bir. Bu adam bu adam ban yemiyorsa zaten yazıklar olsun. Bu adamı da e, bakacağım abi. Her gün kontrol edeceğim. Böyle bir sihirler var mı yok mu diye. Aa bence yayın bittiğinde göndermelisin ve yayının tekrarını da atmalısın. Yeter artık. Abi ben yayını atarım zaten ya. Para kazanmıyor yani O tüm atalım. maçı izlemeliler bence. Yani oyunun sohbetini, senin nasıl ghostland'ın, ormanın dönüldüğü o anları da bence hepsini göstermelisin. Hepsini, hepsini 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 yazacağım şimdi. Ayrıntılı bir şekilde hepsini yazacağım. Adamın ne? Bilbo BilboBeggin Bilbo Begin değil mi ya doğru, doğru yazdık Bilbo Begin Kardeşimiz Yüzüklerin Efendisi izliyormuş chat Rakip takımla işbirliği Merhabalar Yaklaşık 2 yıldır Twitch üzerinde League of Legends Hakkında videolar çekiyorum bu tarz insanlardan ve çalışmayan gerçek manada şampiyonu banlayan maç boyunca kasıtlı fitleyen aşağıda Son 20 oyunda 2 oyuncuyu raporladığımız görüyoruz. Sokaklar senin sayende temiz. İyileri korumaya devam et. Sana ihtiyacımız var. Okey chat. Şimdi diğerini de reportlayacağım bu arada. Neydi? The Fun Over Nowla Torius. Bu ikisini de ayrı ayrı reportlayacağım. Ee, bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Şu an bölmek istemiyorum oh daha şire. fazla. Daha fazla içeriğimi bölmek istemiyorum. Bunları yayın geçmişinden ayrı kliplerini alarak eee report edeceğim. Ama yeter artık. Neden yeter biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Sizler bu durumu bilmiyorum nasıl karşılıyorsunuz. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama biz burada yayın yaparken benim gelen izleyicimin benden beklentisi şu. Birincisi güzel zevkli bir maç izlemek istiyor. Çünkü League of Legends yayını bu. İkincisi biraz bir şeyler öğrenmek istiyor ya da eğlenmek istiyor, gülmek istiyor, keyifli vakit geçirmek istiyor. Kimse sinir harbi geçiren, sinirli bir yayıncıyı görmek istemez. Arada sırada tamam sinirlendiğimiz zaman komik oluyor. Gülüyoruz, eğleniyoruz falan ama ben normalde modu yüksek, gülen, eğlenen bir adamım. Hani durduk yere birinin anasına bacısına sövmüyorum bir şey de yapmıyorum. Öyle bir insan da değilim yani. Anladınız değil mi? Elayca kankam rifti alıyorsun top getirdi e getir de rifti rifti top lane'de açalım. Bu şerefsizliktir abi. Bu senin yaptın, karaktersizliktir. Hani yanlış anlama da. Çeşke bu muhabbeti internet kafede bana yapsam. Ben de internet kafede olduğum masadan kalksam. Senin masana şöyle bir gelsem desem ki selamun aleyküm Anladınız değil mi? Hikayenin filmini anladınız. Ayıptır günahtır be abi. Ya bu bitmedi mi abi ghostlama muhabbeti? Yurt dışında bu kadar yok. Ya gerçekten komik değil bu arada. Hani aa ghost dedi <laughs> Lan al, aldın eline. Ya, eline aldın yani. Ben senin açtım o koltuk altını. Hani tavlada eline verince böyle tavlayı adamın koltuk altına koyarsın ya kapatırsın abi. Hadi dedik kardeş ya bas git. Ama ben sinir harbi yaşadım. Bütün maç sinir krizi geçirdim. Benim şu an ben şunun bak çok farkındayım. Ben bu maçı kaybetsem Burada chatte beni sevip destekleyen kardeşlerim benden daha çok kahrolacak. Yalan mı lan? Benden, benden daha öyle. çok kahrolmayacak mısınız chat kaybetsem? Haksız mıyım bu söylediğimde? Ben sevdiğim bir tane adamı böyle izlesem. Kaybetse önümde var ya yemin ederim kahrolurum çıldırırım ya. Ben burada var ya bak. Yemin ederim sizi düşünerek oynadım. Dedim ki benim dedim bu maçı kazanmam lazım. Bunların dedim eline vermem lazım. Açık açık söylüyorum yani. Aynen kapak yapacaktık kapağı da böyle koyduk. Böyle kardeşim bak. Klet kardeşim. Bak böyle bak. Bak al bunu. Al bunu götür oyna tamam mı orada? Rift'i getirdim evine kardeşim açtım kapıyı sizi bekliyor ha. Anladın mı? Oynarsın Rift orada. Ama hoş bir şey değil abi. Ayıp ya ayıp. Ayıp. Ya burada senin her şeyi siktir edip şunu düşünmen lazım. Burası, burası kardeşim bak senin kaçırdığın bir nokta var tamam mı? Burası kardeşim aynı zamanda bir kanaldan ziyade burası bir işletme. Ben Twitch'te çalışan bir partner yayıncıyım. Sen benim işletmemi aslında sıkıntıya sokmaya çalışıyorsun. Merak etme az kaldı. Bak az kaldı. Çok az kaldı hem de. Bunlarla ilgili şeyler de gelecek. Az kaldı. Benim biliyorsunuz yengeniz avukat. Hani ben ulaşabileceğim bir adam olsa yedi ceddini süründürürüm. Öyle uğraşırım yani. Peşinden giderim ama Türkiye'de şu anda o kadar iyi durumda değiliz arkadaşlar. Kanun olarak bu kadar iyi durumda değiliz. Gelelim uğraşmanın da <laughs> Son kez de şunu söylüyorum sana Klet. Ya sakin ol diyorum da kankam öyle değil işte. Mevzu öyle değil yani. Sakin ol diyorum da konu yani öyle sakin olunacak bir konu değil. Ya düşün sen burada yayındasın. Şimdi ben bıraksam şöyle muhabbet denecek. E, LJ, hani ne oldu master'a kasıyordun, challenger'a kasıyordun. E bunlarla da hadi gel kas. E kas abi gel bunlarla kas yani. E bir maç öncesi adam kasıtlı troller. Bir maç öncesi adam alkollü gelir. Birisi sarhoş oyuna girer. İşte ne bileyim bir tanesi kiro dener. Bir Hacklenen tanesi var ki... ya. Abi adam eklendim dedi lan. Adam biz... <laughs> Biz ya sıfırdan master'a rush yapıyoruz. Adam diyor ki beyler kusura bakmayın ben hacklendim dedi lan. Adam hacklenmiş oğlum hacklenmiş.